Bodrum'da hafta sonu yapılan arama konferansına ilçedeki sivil toplum kuruluşlarının davet edilmemesi ve konferansla ilgili eleştirel sosyal medya paylaşımı yapan Bodrum Belediyesi'nde görevli mimar Bülent Bardak'ın Mumcular Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'ne gönderilmesine Bodrum Kent Konseyi ve MUÇEP basın açıklamalarıyla tepki gösterdi. Bodrum Belediyesi İşbirliği'nde Bodrum Tanıtma Vakfı organizasyonuyla yapılan toplantıya sivil toplum kuruluşlarının davet edilmemesine dün Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu sert tepki göstermişti. Bugün bir tepki de Bodrum Kent Konseyi ve Muğla Çevre Platformu'ndan geldi. Bodrum Belediyesi önünde yapılan basın açıklamasında "Başka bir Bodrum yok" yazılı pankart açıldı. MUÇEP Bodrum Meclisi adına açıklamayı okuyan Umay Karabaş şunları dile getirdi.
on bir on iki Haziran tarihlerinde Bodrum Belediyesi İşbirliği'nde Bodrum Tanıtma Vakfı BOTAV organizasyonuyla Bodrum'un sorunlarının ortak akılla giderilmesine yönelik bir arama konferansı yapıldığını yerel basın haberleriyle öğrendik. Böyle bir konferansa örneğin Bodrum Belediyesi'nin tüm birimleri var mıydı? Kent Konseyi'ne, T M O B'a, baroya, sendikalara, kadın örgütlerine, MUÇEP'in de içinde olduğu sivil toplum örgütlerine davet gitti mi? Hayır, gitmedi. Belediyenin ya da BOTAV'ın sosyal medya hesaplarından çağrısı davet olmasa da bilgi paylaşılmış mı? Hayır. BOTAV kendi internet sitesinde varlık nedeni şöyle anlatmış. Bodrum'un en büyük farkları olan tarihsel, kültürel ve insani değerlerini bu değerlere yakışacak nitelikteki tanıtım çalışmalarıyla dünya genelinde tanıtı-, tanıtarak turizm pazarından daha fazla gelir elde edebilmesini sağlamak vakfımızın edebi fa-, varlık nedenidir. Dolayısıyla Bodrum'un tüm değerlerini kendi anladıkları biçimde turizm, pazar, turizm için pazarlama ve bu bağlamda pazarlık konusu yapmayı amaç edinmiş sermaye odaklı bir vakıftan bahsediyoruz. Kendi internet sitelerinden üyelere de bakabilirsiniz. Hatta bakmanızı salık veririz. Büyük çoğunluğu sadece Bodrum'u değil, ülkenin geri kalanını da oldukça hırpalamaktan geri durmayan, bu konuda özellikle son zamanlarda en çok teşvik edilen büyük inşaat firmaları ve uluslararası zincir oteller. Kurumsal üyeler de var fakat BOTAV'a yapılmış son bir takım operasyonlarla bu üyelerin de pasifize edildiğini söylemek mümkün. Belki Arif sonra anlatır. Bu yapı bize bir yerden tanıdık geliyor. BOTAV adeta Bodrum'un MUÇEV'i haline gelmiş. Bilinmesini isteriz ki bu kentin tek taraflı, sermaye odaklı gelecek planlarına teslim edilmesine hiçbir şekilde izin vermeyeceğiz. İki sene önce Global Turizm Forum sonrası yaptığımız açıklamada hangi taraftasınız diye sormuştuk. Bir kez daha soruyoruz. Hangi taraftasınız? Korumanın en kalıcı yatırım olduğu bilgisi ve bilinciyle biz korumaktan yanayız. Yatırım, kalkınma, turizm adı altında Bodrum'un daha da hırpalanmasından yana değiliz. Yerel yönetimi de korumaktan yana olanlarla yol yürümeye bir kez daha davet ediyoruz.
Bodrum Kent Konseyi Yürütme Kurulu adına basın açıklamasını okuyan Avukat Feyha Karslı ise açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Bodrum'un sorunlarına ortak akıl yöntemiyle bakmak ve çözüm bulmak için düzenlendiği belirtilen BOTAV Arama Konferansı'na Bodrum Belediye Başkanı ve BOTAV Başkanı sıfatı ile Ahmet Aras'ın yaptığı çağrı Bodrum Kent Konseyi'ne, sivil toplum örgütlerine, meslek odalarına ve Bodrumlu'ya da iletilmedi. Başkan her zaman sözünü ettiği katılımcı, çoğulcu, demokratik yerel yönetim anlayışının, ortak akıl yönetiminin sözde kaldığı ilk çalışma bu konferans olmadığı gibi biliyoruz ki ya da görüyoruz ki sonuncusu da olmayacaktır. Bodrum'un tarihinde yapılmış birçok çalışmanın dikkate alınmadığı, çoğulcu, katılımcı süreçlerin işletilmediği, ortak akıl aramanın, ortak aklın sözde kaldığı örnekleri çoğaltabiliriz. Global Forum, Anteven, sivil toplumun karşı çıkışıyla <clears throat> son anda engellediğimiz doğalgaz, Usuluk, çevre yolu projesi, cennet koyut alanı, yoksulluk, inşaat yasağı, overturizm ve Bodrum'da nasıl bir turizmin tartışılmaması gibi. Bizler demokratik, çoğulcu, katılımcı yerel yönetim ve süreçlerdeki ısrarımızdan hiç vazgeçmedik. Ve her zaman başkana sözümüzü, eleştirimizi çözüm süreçleriyle birlikte ilettik. İletirken müzakere yolunu hep açık tutmayı seçtik. Ama bugün geldiğimiz yerde gördüğümüz, kamuoyuna bizlere söylenen sözler sadece iyi bir vizyon stratejisiyle söylenen, içi boşaltılmış, uygulaması olmayan sözlermiş. Belediye dışında bu parlak sözlerle bir süreç götürmeye, götürmeyi seçenler, belediye içinde de elbette demokratik olmayan idari süreçleri yaratıyorlar. Ve BOTAV Arama Konferansı'na Kent Konseyi'nin, meslek odalarının, sivil toplum örgütlerinin davet edilmemesini sosyal medyada eleştiren Mimar Bülent Bardak, belediyedeki görev yerinden başka bir yere gönderildi. Sayın Başkan, ya demokrasiden, çoğulculuktan, katılımcılıktan, şeffaflıktan, eşitlikten taraf, ya doğadan taraf, ya Bodrum'dan tarafı, tarafsınızdır ya da değilsinizdir. Yaptıklarınız, yapacaklarınızın teminatı olarak ortada duruyor. Biz bugün asil olanlar olarak belediyedeyiz. BOTAV Arama Konferansı'nın düzenlenmesi, çağrılılar, konferansın bütçesinin nasıl ve nelerden oluştuğu, kimin ödediği hakkında açıklama bekliyoruz ve takipçisi olacağız.
Bodrum Kent Konseyi Başkanı Arif Yılmaz ise şunları ifade etti.
Liyakatli, yaşadığı yeri bilen, emek veren her türlü emekçinin de arkasındayız. Bu bizim görevimizdir. Liyakata göre tabii ki değişimler olabilir ama e, siyaseten ya da kızarak böyle şeylerin olmaması lazım. E, Bodrum'u bilenlerle, Bodrum'u yaşayanlarla Bodrum'un planlanması lazım.